Lan bulamazlar ki benim e, benim izleyicilerime, arkadaşlarıma yaptığım en ufak bir e, şeyi bulamazlar yani, zorbalığı. Hatırlıyor musun Berkes öyle bir şey?
Yok, hiç hatırlamıyorum. Dünkü hiç hatırlamıyorum.
Yok bro çünkü öyle bir şey.
Hiç hatırlamıyorum.
Mesela Ebo'nun da bulamazsın.
Neymiş?
Ebo'nun da bulamazsın.
Hiç.
Yok benim hiç benim zaten.
Süf!
Ananın ama amına koyayım, böyle oynayış mı var ya?
Öldü bir. Öldü iki. Öldü üç. Öldü dört.
Ay ne oluyor? Oğlum ilk turda oyun bitti.
Tak.
What the fuck?
Helal.
Evet, dört kişi şimdi kapışacak, dur.
Kolay. Ne yapacağız şimdi?
Ne oluyor ya? Oğlum vurmayın. Oğlum bunu alacakmışız ya, söyleseniz ya. Sen bir yandan çikolata mı yiyorsun?
Harbi.
Afiyet.
E ne güzel saklanıyordum. Jrokez niye girdi dibime?
Gel bakalım. <laughs> Aşağı ne orospu? Gel buraya gel gel.
Orospu Ebo.
Kanka niye bu kadar çok şey var?
Gel buraya, nasıl o kadar hızlısın ya sen?
Kanka Space C, Space C Ebo. Al Ebo, al Ebo gel. Gel Ebo al.
Gelme gelme. Şafak.
Tamam, Space C mi?
Aynen. Kaç sen? Ben şey var, benim puan bayağı iyi şu an.
Kardeşim benim, sen neden bu kadar düşünüyorsun ya?
Bakıyorum bir yandan da. Tam benim birincilik gidiyor. Geri aldım Ebo.
Ebo.
<laughs>
Nerede o?
Sen harbiden böyle mi oynuyorsunuz bu oyunu? Orospu siz profesyonel mi oldunuz bu oyunda? Allah belanızı versin. İçerik ya bu, eğlenmek için oynanıyor ya bu oyun.
Al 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 geri al.
Abi e, e-spor kastık biraz ya.
Ya abi içerik için oynanıyor oğlum bu oyun.
Atladım lan.
Siz salak mısınız? Neden bu kadar tryhard oynuyorsunuz bu oyunu? Bak dilim tökezledi sinirden daha yeni kalktım.
Kanka.
Vallahi yumruğu çıkartırım ha.
Kanka sen niye öldün amına koyayım? Ben sana o kadar verdim ya.
Yeter.
Oha ayıp ediyorsun lan.
Oyna, izliyorum ben seni. Ben seni izliyorum.
İzle izle kardeşine.
Hadi Jrokez'um. Hadi Jrokez'um, Jrokez'um.
Ben bu arada birinciyim ha. Boşuna oynamayın isterseniz Şafak.
Lan yürü git lan.
Jrokez'un kafasına vursalar ne güzel olur ha.
He, Jrokez'un kafasına vursalar iyi olur değil mi? Ben keşfetmeyeyim.
Adamlar oyunu nasıl oynuyor ya?
Vurma amına koydum. Vurma.
Ay.
Ee!
Ay.
Ne oluyor? <laughs>
Pardon.
Es.
Oy.
Ne oldu lan? Yenilen odadan mı çıkıyor?
<laughs> Üzüldüler.
Üzülüp düştüler abi.
Yav yav ah ah Jrokez birinci oyun birinci win ah.
Saat kaçta?
Ee, söyledim Ferit abi saatini. Akşam ama.
Kimde izleyeceğiz bir de?
Kemal'de.
Tamamdır.
Söylemedi mi? O zaman işte dediğim gibi ayar mayar çekilecek ya, ben de şimdi saat vermeyeyim, ondan sonra beni sikersiniz. Bak orospum oyun başlar başlamaz bana vurdu bak.
Silah var amına.
Lan vurma vurma amına kodum, siktir git lan.
Ne yapıyorsun lan, sen kimsin?
Vurma. Vurma ne olursun. Vurma. Vurma. Vurma vurma lütfen vurma vurma, bir canım kaldı vurma. Ebu ben yok ece yok e yok men.
Alt ranzamda bir tane de tekli var.
Ölmek istemiyorum.
Jrokez bak vurma.
Abi çık. Çık öleceğim, dört canım var. Ya on saniye dur, ellemeyin beni ne olur.
Ananı sik.
Nerede orospu? Az bir vurayım bunu.
Abi bıçak niye var? Oh.
Ulan az kalsın Efes'i kickliyordum ha.
Amına koy. Orospu bana niye verdin? Gel buraya gel. <laughs> Adam öldü amına koyayım.
Amına koydum.
Evo Evo dur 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 dur.
Ya siktir git oğlum, gelmeyin buraya ya.
Ya katil değilim, gelsene sen.
Eleman falso aldı amına koyayım.
Senin amına koyayım ben. Erkan.
Erkan, elektrikler koltuğun altında kalıp beni ara.
Erkan.
Hadi oğlum. Haha. Git git mal. Aşağı mı attım vurarak?
Eee.
Çok komik oluyor.
<laughs> Hmm.
<laughs> Kaç lan kaç, sana geldi kaç.
Daha çok eğlence, daha çok.
Anan. Dünya dönüyor tersine tersine tersine. Ananı sikim kaç.
Avradını sikeyim.
Heh, güzel. Yaşıyorum.
Ben de yaşıyorum.
Yaşıyorum. Let's go, son on üç. Ebo son on üç.
Hadi let's go.
Saklanmamız lazım yoksa G G.
Oy.
Hadi abi.
Burada da mı saklanıyoruz?
Evet, burada da saklanıyorsun.
Tabi tabi.
Aşağıda eleman, aşağıda eleman. Hepsi aşağıda.
Seni Allah.
Senin amına koyayım ben. <laughs> Amına kodum. Street'ten. Street.
Ya beni ghostlamayın oğlum ya. Jrokez yerine salak mısın oğlum sen ya?
<laughs> Yarrağı yedi o işte. <laughs> Güzel. Son on. Ebo yaşıyor musun?
Oh. Yaşıyorum.
Güzel. Hayalet sıfır bir. Jrokez bekle, ecelin geliyor. Aha. Singa ko se senga ringe ya. Vurma amına koyarım seni.
Şu bir kes amına koyayım ya.
Ya oğlum sen.
<laughs> Bebek ya.
Ebo nerede?
En sağ çaprazdayım.
Ebo arkanda biri var, <laughs> dikkat et. Ebo arkanda. <laughs>
Senin o tokatla öldürürüm amına kodumu. Ne yapıyorsun lan sen? Oynasanız ya oğlum adam gibi oyunu. Onu banla, onu banla, onu lobide görmek istemiyorum.
Onu her yerden banla onu.
Ya.
Onu her yerden banla onu.
Kimdi o? Kimdi o?
Kimdi o kimdi?
Ah, abone sohbet sus konuş.
O, onu bütün chatlerden banla onu, bütün chatlerden.
<laughs> Bütün şeyler de bana.
Haksız olduğumu düşünenleri permansana da chatten.
<laughs>
Ay.
Hoş
Dur, mikrofon seslerini açıyorum. İşlemci bana at ona, işlemci bana.
O, no.
Ekran, ekran kartı bana, ekran kartı bana at.
E, her yerden banlayın onu, görmeyeceğim.
Bir I P bana var gibi sanki onun ya.
Gelme buraya gelme.
Eskiden şey kavgalarını hatırlıyor musun lan Ebo? Arma üç kavgalarını. Altis Life.
Tabii canım, tabii tabii tabii.
Ne sarardı be Altis Life kavgaları. Ne oldu, yayın gitti ananı sikim be.
Enayi bomba sende enayi.
Gelir şimdi gelir.
Gelir şimdi gelir.
Geldi. F beş.
Evet. Yazıyorum hemen.
Oyun chatinde de yayın gitti diyorlar ya.
Kimin chatinde?
Oyun chatinde.
İnanılmaz ya. Evet oğlum, bu olaya artık bence alışın yani. Her gün böyle bir şey oluyor çünkü. Başka lobi olmaz mı? Olur olur. Yaparız.
Ah lan.
Oy çarptım.
Ben bir çay içeyim.
Jrokez seni yeni yıl almama eskide bırakma şansımız var mı? Neden? Neden ben giremiyorum sen girebiliyorsun pardon?
Ya ya.
Dünya dönüyor Tersine, tersine, tersine. Bak bak piçliği izle şimdi.
Ya oğlum
abi niye vuruyorsun abi? Vurmasana abi.
Tamam lan tamam oğlum.
Vurma.
Hey sen! Ne yapıyorsun burada ha?
Jrokez vurmasana kanka, vurma vurma vurma.
Pardon kanka gel. Gel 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 vurmayacağım.
Jrokez bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Vurmasana abi.
Bir şey soracağım.
Reis.
Sor kanka, sor kanka.
Kardeşin sana bir şey sorabilir mi?
Sor kanka.
Ee, şey Mersin'de buluşma yapacak.
Kanka Mersin'de buluşma olabilir.
Kanka,
olabilir kanka.
Yapalım, yapalım.
Kanka olabilir, olmazsa da haber veririz yani. Olursa da haber ver. Ananı sikim o adam nereye gitti lan?
Malatya'ya ne zaman geliyorsunuz?
Kanka Malatya var ya daha o buluşmaya. Malatya'da önce bir Iğdır buluşması yapacağız. Iğdır bir ses ver.
Nereye giden? Abi yapma abi.
Abi. Orospu canım gitti. E!
Beni tokatlıyorsun ya. Ben de seni öyle tokatlayayım amına.
Ne oldu lan bu?
Oğlum. Ya siz oğlum deli misiniz ya? Oğlum bunlar beni ghostluyor. Ben anlamadım. Sen yayındasın beni ghostluyorlar.
Ne oluyor kanka, ben anlamadım kanka.
Darlıyorlar beni.
E
Beni tokatlıyorlar. Kar top atıyorlar.
E bu Prop Night'a ranked gelmiş ya. Ama insanlar oyunun piçi olmuş biliyor musun? Beni bir dün sikmişler ben katilken. Of.
Hmm.
Tadı damağımda.
Sen kaç gibi oldun?
Bunlar ne yapıyoruz? Ha gel buraya.
Orospu. Wipe out! E bu ben wipe out Asuman Kroşe miyim?
Ben o manyak orospu muyum?
Hey hey hey!
Bak bak kaç tane bak kaç tane insan var geliyor bana vurmaya bak bak.
Ananı sikim, nereye çıktım?
Bunu alın götünüze sokun. Hadi bakalım, karıştırmaya geliyorum orayı.
Ya nereden vurdun ya?
Heh.
Çık çık İsmail çık!
Ananı
Mal, adamlar buraya gelecek mal.
Yok suymuş.
<laughs> O ne diyor ya?
Mal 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 mal.
Öleceğim. Öleceğim. Verdim.
Abi nasıl?
Orospu gel buraya. Hayır. Hayır, dört saniye. Gel buraya Emre. Emre buraya gel.
Abi son anda vurdu.
<laughs>
Ya ama salmadılar beni chat ya. Of ya. Yo, Efes'i kicklenmez bro şu an.
Niye ben böyle bıçak elimde bıçak... Ne oluyor lan?
Dünya dönüyor tersine, tersine, tersine.
Ebo diğerlerini öldüreceksin.
Ebo'yu izliyorum.
<laughs>
Ebo ne yapıyor şu an?
Öldürdüm adamı.
Dikkatli ol, dikkatli ol Ebom. Bak orospuluk yapıyor bak.
Bak, onlar da bana yapıyor bak, meydan dayağı çekiyorlar kanka.
Aha. <clears throat> E Ebom dikkat et.
Bakın
Ebo, Ebo'ya grup yapıyorlar.
Kanka geliyorlar, yukarı geliyorlar, yukarı geliyorlar Ebo.
şuradan şöyle yaptım mı?
Uy sıçtın.
Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şunu şöyle olmuyor mu?
Helal. Helal.
Şuradan böyle.
Ha
Senin ağzın.
Ebo yukarı çık. <laughs> Çabuk.
Ebom nereye gidersin?
Aa! Bak bak bak, kapıda bekliyor beni.
<laughs> Bu boyun Ebo'da, boyun Ebo'da.
<laughs>
<clears throat>
Şimdi kanka bir şey söyleyeceğim. En zoru hangisi burada?
Efendim?
Bu oyunda en zor hangisi?
Kanka bilmiyorum ki ya. Şeyler bence en zoru.
Bölüm olarak falan.
Bu atlayınca patlayan şeyler var ya. Hani yer seçtiğin.
Orospu bir soru soruyorsan cevabını da dinle.
<laughs> Oyun oynuyorum şimdi, sus orospu.
Adam geliyor. Al al geri al. Helal. Geri al.
Bize <laughs> kaçma. Lan orospu ver. Heh.
Space C, Space C, Space C.
Evet,
Ar arkandalar, arkandalar, arkandalar Ebo. Tamam şu an iyisin, şu an iyi durumdasın.
Tamam, ne yapayım?
Lan tacın gözüküyor, tacın abi.
Tacın gözüküyor abi.
Tacın gözüküyor.
Ebo ver tacı gel. Ebo ver tacı gel adamlara.
Ebo sana çıkan biri var.
Aa, oğlum beni gösterme ama sen bak gör, gördükleri için şey yapıyorlar kanka.
Tamam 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 tamam. Sen kazandın ki oğlum zaten bu oyunu.
Evet, birincisi şu an abi.
İkinci bu arada, birinci değil.
İkinci bu arada kanka.
Pardon.
Şu an birinci.
Şu an birinci. Ebo sen birinci bir pişmişsin. Uy! Reis.
Yo yo yo, ne yapıyorsun?
Hayır. <laughs> Yine ben de bitti.
Oo, EBONİVON sikti.
Abi o taş nasıl alınıyor ya, ben alamıyorum.
Oo.
Lan Don Quixote avcısı alttan tire elli dört orospu Efes. Ne yapıyorsun?
Bu, buyur genç. Hem yeah, iyi, mükemmel, harika, müthiş. Kahvaltımı yaptım geldim.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Güzel. Ne yedin kahvaltıda?
Yulaf.
Oy, kasların, Kasların çıktı mı kasların?
Yanına da kahve. Oo, hem de nasıl pump olduk.
Oy.
Body C F S be.
Hayal et.
Andale, andale. Andale ne neyceydi lan?
İspanyolca.
Vamos'la Andale'nin farkı ne?
Hı? Vamos hadi.
Mesela Vamos ne demek, Andale ne demek?
Vamos hadi, Andele aceleydi galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Ha, okey. Okey bro. Sen
Jrokez, benim kolonyam kırıldı. Bana yeni bir kolonya alır mısın? Elimden kaydı düştü yere.
orospu, ben sana dedim kolonya götüne sokma diye.
Abi yeri kaydı düştü. Ama aguala aguala aguala.
Bu ne oğlum, saklanarak bitirdiniz oyunu. Kafanızı sikeyim sizin ben.
Yo ben birini öldürdüm kanka.
Insta'ya yayın başladı diye niye story atmadım? Bro birazdan yayın var diye story attım zaten. Aynı mantığa gelmiyor mu?
Gel buraya.
Ma çok mantıklı.
Ebo burada zıplama, ölürsün.
Yanımdaki gibi mi?
Evet. Bu burada dümdüz W.
<laughs> Abi hızlan biraz ama.
Böyle yapar ya. Çok rahat yapar.
Yok, arkadan geliyorlar.
Arkadaki yetişemez ya. Ölür Ebo'ya yetişmeye çalışır.
Ebo abi götünde.
Ebo rahat git. Sende bu oyun. Çizgide dur, vurursun amına koyayım piçliğine.
Gel gel.
Nasılsın Ebo abi?
Beklemece. Eee, olmadı olmadı. Çocuk adam.
Ente abi ente.
Hadi bakalım büyük V S.
Bu ne kanka şimdi?
Kanka kar topu, kar topu.
Aynısı.
Kartopuyla birbirimizi mi öldüreceğiz?
Aynen.
Okay. Nerede?
Bundan sonra neye gerek bu arada ya? Kafi bence bu kadar. Crab Game.
Abi bir şey önerebilir miyim?
Öner kardeşim. Bir Feign Among Us mı ya? Bu kadar kişiyken.
Valorant beş v beş de olabilir istersen.
Yok. Yok.
Yok yok yok.
Yok.
Düşman götüne düşman götüne.
Valorant sevmiyoruz.
Pro Soccer düzeldi mi?
Pro Soccer düzeldiyse Pro Soccer'da oynayabiliriz.
Evet, Pro Soccer da
Dün oynayamamıştık. on gündür playlist oynamıyorsun. O gir giremiyorum. Ne yapayım?
on gündür hileyle mücadele ediyorsun.
Nice.
Eline sağlık abi.
Ebo kazandı.
Nice.
Let's go lan.
Nice nice.
Ben dedim kardeşim kazanır diye.